Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir market alışverişi videosuyla da karşınızdayım. Laroş'la şu an markete gidiyoruz. Basarsan tuşu açılır. Çekemiyorum. Ha. Şu an markete gidiyoruz. Artık orada açarım. Çok güneş var. Şu an A yüz bire geldik. Bu A yüz bire ilk defa geliyoruz. Hemen başlıyorum. Listemiz var aslında. Ben liste. Al listemi göster. Ben devam ediyorum.
Böyle bir şeyler işte. Hepsi çektim acaba. Alacağım liste.
Şimdi şu domateslerden bir tane alalım. Eski. Hepsi eski. Evet, güzel. Bunların ikisi farklı bu arada değil mi?
Yo.
Anlamadım.
Aynen aynen.
Aynı mı?
Hı hı.
Biber falan almıyorum.
Salatalık.
Şu kırmızı biber olabilir. Salatalık da almıyorum. Üç tane var bunda, yeter. Kahve. Biraz oraları açayım.
Aa, bu filtre kahve çok güzel. Tavsiye.
Harbi mi?
Bizim içtiğimiz be.
Sütlüsünü denedin mi?
Sütlüsünü içmedim. Bu bizim içtiğimiz.
Ha, onu gösterdim. Ben maviyi gösterdim.
Hı hı.
Burada abur cubur var. Hoşbeş alalım.
Bak, Migros'ta daha pahalıydı.
Evet.
Reklam yapayım. yüz birin hoşbeşini alın.
Şöyle çikolata da alayım. Şu çanta burada şey ya. Şu karam alalım. Sonra gel biraz seninle abur cubur tartışalım. Senin en sevdiğin
Ben hiçbirini sevmem. Bitti. Karam ve hoşbeş.
Tartini?
Ha, tartını severim.
Ben de severim.
Aa, küçüğü de mi çıkmış? Her şeyin gramajını küçülttü.
Bilmiyorum bir tek. Evet. Rulo kat.
Bu tartın ile yeşil çaylı iced tea. Çok güzel.
Aşırı güzel bence de. Bunu sevmem. Bunların şeylisi. Hoşbeş başka sevdiğim yok ya. O ant şey Hindistan cevizlisi falan çok güzel.
Ama ben bunu seviyorum en çok. Teyzeminkinden.
Bunlar da iki tane alalım. Bir de kek istiyorum. Kek canım istiyor evde.
Dunkin'in güzel.
Buradan kek yok ama bu var. Bu da olur ya, çikolatalı.
Tamam. Abur cubur reyonunu terk ediyorum.
Tavuk.
Tavuk. Tavuk değil de. Tavuk evde çok var. Mantar alacağım. Bir de sosis alacağım.
O ne? Sosis mi?
Hindi füme. Hemen fiyatlara bakalım gel. Fiyat analizi. Buraya baksana. Bizim o küçük, evet.
Bir tek büyük var.
Yok mu?
O yüz birde hiç denk gelmedim. Satmıyorlar herhalde.
Nereden açılıyor bu da? Bunu da alalım. Gel ilerleyelim ya.
Tereyağı, salam, kaşar.
Kaşar. Bu muydu? Aldığım.
Murat Bey mi? Yok değil.
yüz seksen iki olmuş. yüz elli idi bu en son. Her zaman peynir süzme alacağız.
Peynir.
Ee,
Hepsi aynı zaten.
evet. Büyük mü alsam?
Evde kahvaltı yapmıyorsunuz. Alma, bozuluyor onlar hemen.
Her gün yapıyorum ya.
Sen ne kadar yiyorsun?
Gerçi evet.
Bozuluyor hemen süzme.
Tabii.
Labne falan. Hiç sevmem.
Labne yani seviyorum da gitmiyor. Şimdi yoğurt alacağız. Çok seçenek yok ama. Ne diyorsun?
Bir şah fena değil.
Ne?
Bir şah fena değil.
Bir şey.
Şu ileride.
Ha, kendi markası evet. Ama şey süzme istiyorum. Süzme yok.
Hmm.
Ve bunlar çok büyük.
Ya alma o zaman. Başka yerde alırız.
Pınar alayım mı? Almayayım mı?
Süzme mi ki?
Yok değil.
Evet. Dondurma var bak burada, dondurma istiyordum.
Dondurma erir ama dönüşte alırız dondurmayı. Buradan bunlar kötü ya. Burada bir şeyler var, mısır falan ama yok. Ha, yumurta alalım.
Şey, mantı. Ha orada mantı var.
Mantı var evde zaten. Belki bir tane alırız.
Lahmacun.
Kırık var mı kontrol yok. Yumurtamızı da aldık.
Süt.
Hı?
Süt.
Süt değil. Şey alalım. Yulaf alalım bir tane. Burada Nutella olmuyor değil mi?
Aa, bilmem. Bıraktım ben, çok pahalandı. Zeytin alıyor musun?
Yok. Babam yapıyor zeytinleri. Şey.
Ayvalıklar zeytin almaz.
Ay ay burada şey damlıyormuş. Şey.
Çok iyi. Ayvalık'ın yüz biri.
Lahmacunumdan var mı?
Şuradan damlıyormuş da. Bu dolap kullanılmıyor genelde.
<laughs>
Birazcık anlattım. Salça?
Yok.
Ketçap, mayonez, cheddar sos. Ay.
Yine petibör alacağız.
Niye?
Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Bunu alalım.
Kakao mu ne?
Şey, geçen market videosunda da alıyorum. Şey diyorum. Bununla fakir pastası yapacağım diyorum. Çok severim diyorum. Bunu aldım eve. Babam iki gün sonra yok etmiş bunu, yemiş hepsini. <laughs> Pudingler duruyor, bunu yemiş.
Oha. Yaprak da öyle. Bir bardak çayla bir paket yiyor.
Şimdi bundan bir tane tutku mu?
Tutku al.
Tutku sevmem.
Ne bileyim, abur cubur.
Deneme alalım.
Çocuklara kötü örnek oluyorsun.
Azıcık muz.
Ha, cross var. Terlik.
Bu muzlar çok büyükmüş, almayacağım. Onlar ziyan oluyor. Tamam, bu kadar.
Puding.
En sev puding almayacağım da bak bu benim en sevdiğim cips. Gerçekten ayak kokuldan bile daha çok severim. Şimdi bunlardan alacağım.
Evet. Yuh.
Beş tane alayım. Her yerde olmuyor bu cips. Gerçekten.
yüz bir her yerde var ama Ece. <laughs>
Hayır yani şu an burada var mesela, başka A yüz bir'de yok.
Bak sen şunu da seviyordun. Değişti mi onun ambalajı? Yok, bu bizim sevdiğimiz.
Aynısı değil mi zaten?
Hayır hayır. Onun yanı, onun yanı.
Ha ha ha. Üçlü olan.
Hmm.
Onun büyüğünü seviyorum.
Bu ne?
Üç aldım.
Çakması mı bu?
İkişer tane de bundan aldım.
Ay çok kötü çektim. Varmış ikişer tane.
Bir sürü cips. Bir tane ayak kokulu alalım.
Ayak kokulu değil ki. Onun yeşili.
Bu. Hayır.
Evet.
Ayak kokulu budur.
Onu yemedim. Yeşiline diyorlardı. O çok güzel.
Bir tane bundan alalım. Cips. Tüp mide ameliyatı iyi ki oldum.
Evet.
<laughs> Daha çok cips yiyebilmek için aldım, şey oldum.
Bütün abur cuburları aldım. Cipse yer mi açtın?
Evet.
Oyuncak?
Oyuncak. Teğet geçiyorum. Çeyiz ister misin hayatım?
Yok hayatım. Ne gerek var ki çeyiz yapmaya?
Islak mendil.
Şart.
Şimdi pirinç alacaktık. Baldo pirinç mi alınır? Yoksa Osmancık mı?
Ya onlar benim yemek defterimde yazıyordu, hangisi nereye kullanılıyor bilmiyorum şu an. Bak bir tipine, evde hangisinden var? Bulgurluk.
Yok.
Aa, lava varmış.
Basmati ile şey aldım.
Ama şuna bakmam lazım. Hadi beraber bakalım. Lava nerede?
Oha çok ucuz lan. üç yüz doksan lira. Gerçek zaman mı?
Gerçektir.
üç yüz doksan çok iyi.
Siz görmezken şey aldık, mısır aldık, onu söylemiyorum.
Çerez.
Çerez ya.
Ha buradan.
Ne o? Aa, burada şey, cam sil var bir tek listede. Cam sil alalım.
Orada.
Çiçeğim.
Ha bilmiyorum. Bak.
Yok, onu almayalım.
Silmiyor bu silmiyor.
Gel boş ver.
Sarı biç. Kürdan.
Burada da bir şey yok.
Ha, şöyle buzdolabı poşeti, streç film.
Aa yok, onlara da gerek yok.
Bakalım şöyle.
Burada alabileceğimiz bir şey kalmadı. Başka markete gideceğim. Evet arkadaşlar, Migros'tayız. Şimdi buğday ve mısır nişastası aldık ilk olarak. Orada başka bu reyondan alınacak ne vardı?
Hmm. Mısır unu.
Al. Ha, nişasta o. Mısır unu ve galeta unu alacağız.
Ha.
Kendimi çekeyim de reyonları çekince kızıyorlar.
Burada değilim bu arada. Arkaya arkaya.
Hadi yürü.
Şuradan geç. Hayır, çok iyi. Harbi mi?
Bilmiyorum, <laughs> uydurdum. Morun ne arkadaşlar?
Ha.
Yorumlara yazar mısın?
Mor.
Şimdi arkadaşlar galeta unu ve mısır unu alacağız.
İnce alalım.
Bunları da atıyoruz sepetimize. Kahve bakıyorum şimdi. Buradan filtre kahve alacağım bir tane. Starbucks'lar indirimdeymiş. Ee, ben normalde bu arada sürekli bunu kullanıyorum. Bakın dünyanın en iyi kahvesi. Ama şu an Starbucks indirimde, belki denerim. Bak benim kullandığım kahve bu. Normalde onu alacaktım ama Starbucks'lar indirimde şu an. Yok, şu barista klasik. Ama şu an onu alacağım.
Bu ne, kapsül mü bu?
Onlar kapsül Nespresso makinesi. Şimdi kahve seçeyim, geliyorum hemen. Bunu aldık arkadaşlar. Diğeri çekirdekmiş, bizim öğütme makinemiz yok. Bakalım tofinat lattemiz var mı? Tofinatımız yine yok.
Aa, bu da çok güzel tatlı sevenler için. Bayağı güzel.
Neymiş o?
Dandik bir şey ama çok güzel tadı.
Ben Nescafe'lerin hiçbirini içemiyorum. Burayı da geçiyoruz. Benim bir tek tofinatı seviyorum.
Linçleyin bunu.
Çay yok değil mi listede?
Aşağı
Hı hı.
Şimdi muz alıyorum. Avokado aldım biraz önce. Siz görmez iken.
bir, iki, üç.
Evde bir tek ben yaşadığım için üç tane küçük muz aldım. O yeterli. Bir de limon alalım gel.
Roka yazmışsın listeye, onu da soralım.
Limon alıyorum.
Sesin gelmiyor.
Limon, limon. Bu kadar yeter. Dört tane de limon aldım. Buradan başka bir şey almayacağız. Roka yokmuş. Şimdi diğer reyonlara geçelim.
Hayır. Ne alıyorsun?
Meyve şöleni annemin özel siparişi. Bu da benim en sevdiğim dondurma.
İğrenç. Çok güzel.
Bence de. Devam ediyoruz. Beyaz çikolatalıdan da. Arkadaşlar bakın. Bu dünyanın en güzel yulafı. Bunu yoğurt ve muzla yiyeceksin.
Sen de dünyanın en güzel kızısın.
Ya.
Yok hayır şey. Benden sonra. O kadar değil, çok erken kapatmışım. <laughs> Evet.
Bunlar granolalar var ama şey.
Aldın iki tane yulaf ya, yeter bence.
Bence de yeter.
Haydi.
Şimdi şöyle gidelim. Gelin.
Haribo?
Yok. Şuradan yoğurt alalım. Ver ben.
Yoğurt, ha almadın değil mi?
Bir de şey Activia falan alacağım. Bu aldığım yulaf şeyle çok güzel oluyor. Böyle meyveli yoğurt, Activia, kuark falan gibi.
O aldığı yulaf o kadar kötü ki.
O kadar güzel ki. Sen zevk.
Gerçekten çok kötü. Şimdi ne alacağız?
Şimdi işte Activia, kuark falan öyle yoğurtlar bakmaya gidiyoruz.
Activia buldu.
Bunun porsiyonu.
Bu ne, sağlıklı yoğurt mu oluyor bu?
Ha?
Hiç yemedim onlardan.
Laktozsuz sade. Yani bunun şey porsiyonu bana daha uygun. Şu proteinli kuarklar var ama çok fazla. O yüzden gerek yok. Bunu aldım. Kahvaltıda güzel oluyor. Şimdi ekmek almamız lazım.
Normal yoğurt almayacağım mı? Bir tek o mu?
Normal yoğurt süzme bakalım.
Tamam bakalım. Bütün ağzının içini çektim. <laughs>
Olsun. Ama yok zaten. Neyse.
Aa, şurada bak ekerim var üstte ama ufak. Ne aldın Ecem Kemer?
Cam alayım mı ya? Bak varmış burada.
Bir dakika, önce ne aldığını göster.
Nutella aldım. Bu da annemin özel siparişiydi.
Ne alacaksın şimdi?
Annem Nutella'ya bayılıyor. Ben hiç sevmem. Migros'un şeyini aldım.
Dur, zevksiz.
Cam silini alıyorum.
Güzel mi?
Yani bilmiyorum. Migros'un kendi markası. Şimdi diğerini aramak zor geldi. Ekmek almaya gidelim şimdi.
Oy. Ha.
Bunlar büyük ama ya.
Her şeyin ufağını alıp bir sürü şey yiyor.
Bunlar küçülmüş mü ya?
Sen almadın mı ekmek?
Aa, ekmek aldım pardon. A yüz birden ekmek aldım. Lavaş alıyorum sadece. Bir de az önce süt aldım bu arada. Onu da koyuyorum. Şimdi içecek bakalım. Az önce buradan geçmiştik de görmemiş.
Ha, ben onları gördüm. Sana seslenmeye geldim, unuttum. <laughs>
Bu arada bir tane ton balığı, bir tane kahveli brownie ve tavuk şeyleri aldım.
Kahveli mi?
Hı hı. Arkadaşlar sosis aldık ya.
Sosis kaldı Coş. Aa evet. Hiçbir şey kalmadı.
Şey, çok dağınık ilerledik, o yüzden yapamıyoruz şu an.
Birçok şey kaldı ama hiçbiri yok.
Sinek ilacı bakalım, evet.
Şu Coş sanırım kokusuz.
Kokusuz sinek ilacı bulduk, evet. İki tane alayım bundan.
İki tane gerek var mı? Yaz bitti.
Bir annemlerin odasına, bir benim odama alıyor.
Ha.
Gece uyutmuyor.
Seneye de kullanırsın.
Şimdi bir tavuklara bakalım.
Şu şeylerden bezmez.
Yok.
Sünger.
Temizlik stoğunu çok sağlam yapmış annem.
Anladın mı? Tüy.
Yani alamadığımız çok şey var. Mesela pesto bulamadık, yok.
Çok fazla şey. Sebze reyonunda hiçbir şey bulamadık.
Şimdi bir tavuk reyonuna gidelim hep beraber.
Elinde ne var?
Ha, lahmacun aldım. Bunu almayacaktım aslında. Ben o küçükleri seviyorum pet food'un ama bulamadık. O yüzden evet, denemiş olurum.
Denersin bir de. Ufak bir alışveriş oldu.
Tavuklara bakıyorum. Dolapta çok tavuk var.
Ne aldın?
Bu yeter bence. Bu da indirimde diye aldım. Şu an doksan dokuz liraya düştü. Haydi gidelim.
Kömür.
Ha?
Kömür. Bugün mangal yapmıyorsunuz mu siz bahçenize?
O işi babam düşünür.
Tamam. El salla.
Şimdi kasaya geldik. Yani çok bir şey alamadık ama A yüz birden bayağı şey almıştık. Burada bulamadık istediğimiz çoğu şey. Keşke pesto bulabilseydik. Bu arada şunu çektik. Bak on dokuz doksan, bunu alalım.
Evet. Buldu bütün abur cuburları aldı.
Bu dev bir abur cubur oldu.
Karam aldın ya.
Al-, abur cubur alışveriş.
Karam almıştın sanki.
Evet almıştım da indirimdeymiş. O yüzden aldım bir tane.
İyi var. Tamam.
Kartımızı da alalım.
O zaman.
Evet. Arabada görüşürüz. Tamam. Tavuğu falan koysana, bir soğukları alalım.
Baksana kameraya. Çıkıyor mu?
Can silahı koyalım. Hmm. Ne yaptın sen, markette mi çalıştın daha önce?
Çok.
Başka bir şey var mıydı?
Yok. Temassız ödeyeceğim.
bin üç yüz on lira. Gönder.
Aha, biraz daha var. Dönerken her yeri çektim. Arkadaşlar arabadayız. Bagajımızı doldururken çekemedik.
Hop.
Şimdi size fiyatları söyleyeceğim. A yüz bir alışverişimiz bin kırk sekiz lira. Migros alışverişimiz de bin üç yüz on lira tutmuş. Ne kadar yapıyor? iki bin üç yüz elli falan yapıyor sanırım. üç yüz altmış, iki bin üç yüz altmış. Et, tavuk, balık hiç öyle şeyler almadık. Ekonomi çok iyi.
Tavuk aldım bir tane.
Bir tane tavuk aldık evet indirimden. Onun dışında bir şey almadık. Bol bir abur cubur alışverişi oldu. Yerleştirirken çekmeyeceğim. Videoyu uzatmanın bir manası yok bence.
İstiyorsanız söyleyin.
Evet, istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dahaki videoları yerleştirmeli yaparız. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Hoşça kal.